Selam, günaydın arkadaşlar. Sabah saat şu anda sekiz. Ah, Colares Mountains'e gidiyoruz, renkli dağlara. Tur satın aldık. Ee, sabah saat bizi dörtte, dörtü yirmi geçe alacaklarını söylediler ama <laughs> dört otuz beş, dört kırkta falan geldiler. Ve bizim gibi bir sürü kişi falan daha aldık. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saat sürdü. Yani buraya da toplamda üç saatte gelmiş olduk. Ee, daha tabii yolumuz var. Ee, otobüsten indikten sonra da bir buçuk saat tırmanış yapacağız. Tırmanış yapacağımız yer beş bin iki yüz metre yükseklikte. Bayağı yüksek ve burası aşırı soğuk. Yani buraya evet soğuk diyorlardı ama beklediğimden aşırı soğuk. Yani içimde kaç tane kat var. Ee, bu var falan yani ama dondum yani. Bayağı dondum. Ee, ayaklarım dondu özellikle yani. Çok kötü. Aşırı soğuk. Buraya gelirseniz eldiveniniz falan muhakkak olsun. Bakın çaya sarılıyorum yani. Ee, öyle. Bu arada, e, altmış sole, e, bu turu satın aldık. Kendimiz gelmeye çalışsaydık daha fazla olacaktı. Çünkü, e, aynı zamanda yürümemiz de daha fazla olacaktı. Çünkü lokal hani kolektivalar, e, normal yerel insanların oturduğu yere kadar bırakıyor. E, bu araçlar ise daha tepeye, daha yükseğe daha götürüyor. E, oradan bir tane daha transfer taksi falan bulmak gerekecekti. Yani, e, tur daha ucuz. Yani bir de bizim özellikle kaldığımız hostelde, e, bizim hostelin adı neydi? E, Secret Garden, Gizli Bahçe diye. Hani bakarsanız, araştırırsanız Cusco'da, e, daha ucuz. E, burada şimdi kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı ve öğle yemeği dahil buna. E, kahvaltı gayet yeterli. Zaten buraya donmuş bir şekilde geliyorsunuz. En azından biraz ısınmış oluyor içiniz. Şimdi tepeye doğru geçiyoruz. Tepişmeyin lan köpekler.
Va a ir adelante, Edwin va a ir adelante.
Geldik, şimdi yürüyüşe başlayacağız.
Herkes koka yaprağı çiğniyor. dört bin altı yüz yetmişlerdeyiz şu an. Af bırak be. beş bin iki yüze kadar yolumuz var. Az önce iki kilometre dedim ama galiba dört kilometreymiş.
Gidiyoruz. İyi ki biraz patika yolu ya. Yani Salkantay gibi hiking kısmı çok yok gibi gözüküyor şu an. Burada böyle bir ara <clears throat> dinlenme, su işte bir şeyler satın alma yeri var. Tuvalet falan. Biz biraz daha devam edeceğiz gibi. Gerçi grup ne alemde bilmiyorum. Bütün bu yolu yürüdük ve sonunda dağın tepesi Colares gözüktü. Şu yolu yürüyeceğiz ve tepeye.
Yolu yapıyorduk. Tepeye gidiyoruz. Yani yok insan yani.
Zoom'da kalmış. Oy.
Kalabalık oluyor demişlerdi. Bir de Falcao var. O biraz hatta buna sağ tarafında kalıyor ama.
Biraz mola verdik. Grup zaten arkada. Hayret, ilk defa önde gidiyoruz yani. Normal bir grupu <laughs> karşılaştık yani. <coughs> Bakın burada böyle taşları böyle üst üste koyup böyle şey yapmışlar bir sürü.
That guy, that I think he's from England, he was super nice. I went up to the top and I almost stopped.
Bir tane kuş var sürekli tepemizde uçuyor. Buraya özgü bir kuş olduğunu söylemişlerdi. Adını bilmiyorum gerçi ama alçaktan uçuyor bayağı. Böyle beş altı metre yukarıdan. Bilerek katırları buraya koymuşlar. Çünkü zorlu kısımlardan biri burası. Burada yirmi sole yukarı çıkartıyor. Quanto costa? Venti. Bak venti'ymiş Tuğçe, gördün mü? <laughs> Gracias, muchas gracias. yirmi sole çıkartıyor. Aşağıdan binseydik gidiş dönüş doksandı. Oh.
Abi çok kalabalık yukarısı ya. İp gibi dizilmişler. Bir dinlenme noktası daha. Buradan sonra sanırım dinlenme noktası yok. Tapa çıkıyor. Şu sıraya bak ya. Hayaller hayatlar gibi bir şey yani. Çok kalabalık.
Are you traveling only Peru or? No. Yeah, you start Mexico. Also, yeah. So cool. Will, how long you gonna travel? Uh, six months. Also.
What's your name?
Edona.
Edona, nice to meet you.
And your names?
Bahadır.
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 And you? Tuğçe.
Kosovalıymış arkadaşımız. Biraz Türkçe konuşmayı biliyor.
Selam.
<laughs>
<laughs> I think I'm the first and the last one you see from Kosovo here. <laughs>
Yeah. <laughs> Türkmüş birazcık. Gayet tatlı bir kız. <laughs>
Teşekkür.
Çıkıyoruz, hala tırmanıyoruz. Az kaldı. Şu an dört bin dokuz yüzdeyiz.
Oh my god, girl, like we, we run like a
Çıktık. Yani küçük tepedeyiz. Şurada bir tepe daha var. Oraya çıkacağım. Burada da var ama.
Kind of.
Oh, there, there, there.
Bu tatlışla fotoğraf çekildik. Sen tatlış mısın ya? Bence Bahadır hiç sevmez. Bak nasıl kaçıyor.
Ya seni ya.
Ee.
Sonunda çıktık. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. beş bin on yedi. beş bin yirmi. üç metre daha çıkarsam işte. Tepesi şurası. Geldik. Çok güzel ama. Aşağıdan çok kalabalık gözüküyordu ama aslında o kadar değilmiş. Ya da biz gelince biraz boşaldı. Evet, burası yedi renk dağı olarak, Colares Mountain olarak geçiyor. Bir sürü aa, maden mi diyeyim, kimyasal bileşimin bir arada bulunmasından dolayı bu yedi rengi almış. Altın, sülfür, kükürt, bildiklerim. Başka da vardır muhakkak. Kaç dakika sürdü buraya çıkmak? iki saat on yedi dakika sürdü. Dinlene dinlene çıktık. Ama niye çıktık? Bilin bakalım buraya ben niye çıktım? Neden çıktım? Çıkmamış da olabilirim. Viski mi? Ne viskisi be? Oy. Yoruldum ama. Ama değdi. Gayet güzel. Bir hayalimi daha gerçekleştirmiş oldum. Hadi şöyle tepeye çıkayım. Ha, şu dağı göstereceğim size. Çok güzel gözüküyor. Baksanıza. Mükemmel ya. Burası beş bin yirmi ise orası <laughs> kaç kim bilir. Şurada da A T V turu yapıyorlar. Ve tepe. Şimdi beş bin yirmi oldu hakikaten bakın. beş bin yirmi. Çok rüzgarlı burası tabi. Oh, burası biraz kalabalık. Şurası da Red Valley.
Oraya da gidilebiliyor. on beş mi yirmi mi ne sol bir daha veriyorsun. Oraya da geçebiliyorsun ama sanki vermeden de gidilebilir gibime geliyor. Ama rehbere sorduğumuzda öyle dedi. Evet bakın. Altitude beş bin otuz altı demiş karı. Saat beş bin yirmi diyor. beş bin yirmi bir. Şimdi fotoğraflarımızı, videolarımızı çekildik. Aşağı doğru yavaş yavaş iniyoruz. Birkaç fotoğraf çekilen daha var gruptan. Biz ilk çıktık gibi bir şey oldu. Çekildik hızlıca. Bir de son olarak şu uçta çekileceğiz. Hazır azalmışken, bu azalmış hali. Sonra da aşağıya. İniş kolay. İnişlere alıştık.
Yalnız artık buradan çıkan yok. Şundan farkında.
O kadar soğuk ki yukarısı. Şunu boynuma sardım. Çok iyi oldu. Ellerim dondu, sızlıyor. Çok fena esiyor burası. Acayip esiyor. Ama baş ağrısı falan olmadı bu sefer Allah'tan. O e, Coca kendi vardı. Onu aldım. Bir de işte zaten e, yemek yerinde, kahvaltı yerinde Coca çayı falan da içmiştim. Onun da faydası oldu diye düşünüyorum. Bir de bol bol su içerek çıktık her dinlendiğinizde. Yoksa şu ana kadarki en çok, en yüksek e, bu oldu yani. E, Salkantay'da sanırım dört bin altı yüze çıkmıştık en fazla. Bu beş bin otuz üç mü oldu? Ne oldu? Öyle bir şey oldu yani. En fazla onu gördüm. Bakın beş bin otuz üç gördüm en fazla. Öyle iniyoruz aşağıya.
Nereye gitti ya? Ya bir çekemedim şu salak.
Benim mikrofonun yüzde yüz şarjı varmış.
Ay. Ya kuş gel buraya.
Şimdi demin mikrofonsuz konuşuyordum. Sesim geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Şimdi mikrofonu çıkardık çantadan. Evet, inişteyiz şu anda. beş bin otuz üçü gördük en fazla. Zaten beş bin otuz altı mıymış neymiş en yüksek noktası. Fotoğrafımızı, videomuzu çekildik.
Güzel bir deneyim oldu bizim için. Aa, sanırım en yüksek çıktığımız yükseklik daha bu oluyor. Çünkü Salkantay'da sanırım dört bin altı yüzdü en yüksek nokta. Ama tabii Salkantay çok daha zorlu bir parkur. Hani burada rahat rahat iniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Hani patika yollar falan baksanız hani bayağı bir kolay. Ee, yüksek olduğuna bakmayın. Zaten dört bin altı yüze kadar araba getiriyor. O yüzden çok bir zorluğu yok ama Salkantay'da ah, o yollara araba çıkmadığı için biz kendimiz yürümüştük. O çok daha farklı bir tecrübeydi. Çok daha zordu. Bir challenge'tı adeta. Şimdi son olarak şu uçta da fotoğrafımızı çekileceğiz. Biz direkt yukarı çıkmıştık hemen hızlıca fotoğraf çekilebilmek için. Şimdi şurada da çekileceğiz. Sonra aşağıya yola doğru. Zaten aa, tepedeyken iki saat yirmi dakika falan olmuştu. Fotoğraf, video derken vakit geçti. Şimdi saat iki saat elli dakika olmuş. Son fotoğrafımızı, videomuzu şurada çekilelim. Sonra aşağıya. Zaten alpakalar da aşağı inmeye başladı. Artık yukarı çıkan çok fazla kişi yok. Akın akın yukarı çıkıyorlardı ama şimdi artık aşağı iniyor herkes. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Lunch. Evet. Şişmiş. Patlayabilir.
<laughs>
İyi, patlamadı Allah'tan.
Ya hemen şuralarından sıkarsanız yanlarından bir şekilde kurtarıyor.
Sür bakalım. Soğuk yanığı olduk. Tipime bakın ya.
Nasıl soğuk yana ben oldum.
Güneş var ama yani tam güneş biraz ısıtıyor da abi açık olan yerlerin donuyor yani.
Emmiyor ha krem. Allah'ın emmiyor.
Emmiyor mu? Emmi.
Cildim emmiyor şu an krem. Baştan sürmemiz gerekiyordu. Üşendik ya.
Ha, boş ver, bir şey olmaz. Öldük işte.
Nasıl bir şey olmaz.
<laughs> Tatlışlarla beraber iniyoruz. Lan yerim ben sizi. <laughs> Ya şuna bak ya şuna. <laughs> Bak bak. <laughs> Nasıl gidiyor. Tık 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 tık.
Biraz azıcık
İndik. Otobüslerin oraya geldik şimdi. Ne kadar sürdü? Bakalım saatimize. Toplam dört saat bir dakika. dört saatte çıktık, indik. Tabii iniş daha kısa sürdü. Bizim otobüste şuradaki mavi büyük olan. Bilmiyorum orada mı yemek yiyeceğiz? Yani burada mı yemek yiyeceğiz yoksa kahvaltı yaptığımız yere mi gideceğiz, restoranta? Zaten birazcık dinlenelim. Arkada gelenler var. Bir altı yedi kişi. Bir altı yedi kişi de gelmiştir zaten. Şunların tatlışlığına bak ya. Ya eşek de çok tatlı ya. Kıvrım kıvrım baksana şuna. Bizim grupta bir otobüste kaç kişi vardır? Şu aradan geç, gel gel. Gel, burada ara var. Bizim araba birkaç kişi içeride bekliyor. Evet. Bugünlük de bu kadar. Bu kapanış olmuş olsun. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Algoritma için önemli.
Azıcık deseydin.
Gel.
Bak bak. Ona geldiğimi hissetti ya, nasıl hallendi. Genç getirmeyi bıraktım.
Gel gel buraya ya. Yemeyeceğiz seni, seveceğiz. Yiyebiliriz. <laughs>
Videoyu bu tatlışlarla kapatmak istiyorum. Yani buraya gelindiğinde yapılması gereken bir aktivite. Ee, bu Mountain Colares dedikleri gayet güzel. Yani turla gelmek bence avantajlı. Dediğim gibi hem yol, rehber hizmeti, ee, işte sabah kahvaltısı, öğle yemeği hepsi içinde. Yalnız başına gelseniz zaten aynı hesaba gelir ama tabii bu bizim hostelin ucuz olmasıyla da alakalı. Ee, kör mü? Ana! Gel ben seni bizim eve götüreyim. Yani hani tur satın alırken de pazarlık edin, araştırın. Hani Cusco'da çok fazla önünüze çıkıyor zaten. Araştırmak lazım. Buraya gelirken dikkat edilecek şey gene güzel bir yürüyüş ayakkabısı ya da trekking ayakkabısı. Turla geldiğimiz için şu stikleri verdiler. Ee, gene her yer, yani etrafınız, üstünüz başınız toz oluyor. Ben şu an toz içindeyim. Yani daha yeni yıka. Sıkı giyinin, aşırı soğuk. Yani bayağı soğuk. Şapka, bere, eldiven bunların olması gerekiyor. Aynı şekilde güneş kremi, işte dudak kreminiz varsa hani nemlendirici, bunları getirin. Ee, bayağı bir avantajlı oluyor. Birazcık sıkı giyinin. Ama bu turu ben tavsiye ederim. Manzara da şöyle. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Çok güzel manzara.